Arkadaşlar, geçtiğimiz günlerde sağlık turizm yetki belgesini alan acenta sayısı 1100 oldu. 4000'in üzerinde de sağlık kuruluşu sağlık turizm yetki belgesi aldı. Her yetki belgesi yayınlandıktan sonra telefonlarımız çalıyor. Sağlık kuruluşları bizi acente olarak arıyor. Listede yaklaşık 5'i kendimize ait, 50'ye yakın acentanın telefonları bize yönlenmiş durumda. Kurduğumuz acentaların kurulum aşamasındaki Sağlık Bakanlığı telefonlarından bahsediyoruz. Bu arkadaşlarımız aradığında bugün cumartesi sabahı saat Türkiye saatiyle 11'de bir arkadaşımız aradı. Ataköy'de bir diş kliniği olduğunu, mevcut bir diş kliniğiyle çalışıp çalışmadığımızı ya da çalışmak isteyip istemeyeceğimizi sordu. İlk hareket olarak gayet normal. Ancak sağlık kuruluşlarının şunu anlaması gerekiyor. Acenta sağlık kuruluşu arasındaki ilişki nasıl olmalı? Bu çok önemli bir konu. Çünkü geçtiğimiz günlerde Türkiye'nin marka hastanesi olarak kabul edilebilecek bilindik bir hastanemiz arayarak sağlık turizmi ile ilgili yeni bir strateji kararı verdiklerini, bununla ilgili pazarlama ve iş geliştirme müdürünün benimle yaptığı konuşma hastanenin aksine çok amatörceydi. Biz size fiyatı verelim, üzerine ne koyuyorsanız koyun şeklinde bir yaklaşımla aradı. Şimdi öncelikli olarak hastane, acente aracı kuruluş, hukuki ve finansal yapıyı kafamızda bir çözmemiz lazım. Biz sağlık turizm acentaları sağlık kuruluşu değiliz. O yüzden de sağlık kuruluşlarının yaptığı çalışmaları yapıp bununla ilgili fiyat veremeyiz. Yani sizden 10 liraya aldığımız ürünü 14 liraya hizmeti satamayız. Öncelikli olarak bizim sağlık turizm aracı kuruluşu olarak sizin pazarlayıcınız olduğumuz, size hasta getiren aracılar olduğumuz ve bunu yaparken de tüm malpraktis, meslek hukuku ve etik kurallara uymamız gerektiğini unutmayalım. Öncelikli olarak biz zaten sağlık faturası kesemeyiz. Danışmanlık, komisyon, aracılık faturaları kesebiliriz. Bununla ilgili de sizin kesinlikle ilk şart olarak sağlık kuruluşlarının bir acenta yetki belgesi sorması gerekiyor. İkincisi, muhakkak ve muhakkak fiyat listesini kurumsal olarak çözmüş olmanız lazım. Yani sizin her gelene ayrı bir fiyat listesi, her coğrafyaya ayrı bir fiyat listesi amatörlüğünden çıkıp tek bir sağlık turizm fiyat listesi uygulayarak bu fiyat listesine sadık kalarak bunun içinden acentalara performansa dayalı, bölgesel ya da kendi çalışma prensiplerinize göre bir komisyon önermelisiniz. Benim önerim bu komisyonu da hesaplarken iki şeye dikkat etmeniz. Bir, acentaya ödediğiniz komisyonun %60'ının da yine sağlık turizm teşvikleri kapsamında geri geldiğine. İkincisi, aracı kuruluşunda en az sizin kadar maliyetleri olduğuna.
Tabii ki bu arada kötü, yanlış ya da hatalı acenta politikalarından bahsetmiyorum. Ben tüm resmi olumlu görmekten yanayım. Biz medicalintürkiye İGM acentaları ve danışmanlığını yaptığımız acentalarda sağlık kuruluşlarının gücünü, yetkisini, etkisini biliyoruz ve sağlık pazarladığımızı, sağlık iletişimi yaptığımızı ve burada gerçeğin doktor ve tedavi olduğunun farkındayız. Devamında bu fiyat listesinden sonra bir anlaşmaya ihtiyacınız var, bir sözleşmeye ihtiyacınız var. Bu sözleşmenin de süreci tarif edecek şekilde detaylı, tanımlı olması gerekiyor. Ve yine son olarak bu sözleşmeyle ilgili olarak yapacağınız çalışmalarla ilgili olarak uygulayacağınız kurum kimliği, doktorların tedavilerin resimleri ve bunları nasıl paylaşacağınıza ilişkin de ayrı bir dokümantasyon üretip acentanın önünü açmanız lazım. Biz şunu öneriyoruz arkadaşlar, bir çözüm ortaklığı olduğunu ve iki taraftan birinin kendi üzerine düşeni yapmasıyla ilgili desteklenmesi gerektiği taraftarıyız. Şu an size Düsseldorf Meydanı'ndan sesleniyorum. Geçen çok güzel bir video gördüm. Hollanda'nın otu bokuydu yanlış hatırlamıyorsam sayfanın adı. Bakın bu tren, aha tren gibi bir çok güzel video çekti. Bizim buralarda olmamız ve buralardan video çekmemizin bir gerekçesi var. Biz sahada sizin için çalışan insanlarız ve ben burada sizin pazarlamanızı yapıyorum. Bugün sizin için çalışıyorum, yarın belki benimle devam edeceksiniz, etmeyeceksiniz ve sizin markanız için çalışıyorum. Sizin markanız için yatırım yapıyorum. Bu yüzden sizin de beni, benim gibi acentaları sahadaki bu aksiyonu destekleyecek şekilde bir iş planı, bir strateji oluşturmanız lazım. medicalintürkiye tarafında bizim bu stratejiyle çalışmak istememizin sebebi bu. Ben bugün Türkiye'deki artık videolarda rakam bahsetmek istemiyorum. Euro sürekli değişiyor. Almanya rakamlarıyla harcama yapıyorum. Almanya, Hollanda rakamlarıyla harcama yapıyorum. Benim buradaki kira harcamam, benim buradaki saha personel harcamam, avukatlık, danışmanlık aldığım, hizmet aldığım harcamalar çok ciddi harcamalar. Bu harcamaları da sağlık kuruluşunun üstlenmesini istemek, birlikte bu harcamaları yapıyor olduğumuzun farkında olmanızı istememiz haklı bir gerekçe. Şimdi ne yapıyoruz? Bir, önce bir acenta çalışma stratejisi oluşturuyoruz. İki, acenta çalışma kiti oluşturuyoruz. Üç, bir fiyat listesi çok çalışıyoruz. Bu fiyat listesinin içine artık uluslararası pazarlama, reklam, kurumsallaşma harcamaları ve acentaya vereceğimiz komisyonu çalışıyoruz. Daha sonra kendimize de doğru, başarılı, çalışkan bir acenta bulup onu destekleyen bir stratejiyle çalışmamız gerekiyor. Bu sağlık kuruluşları için olan.
Bir de acentalar için durum söz konusu. Arkadaşlar, sizler doktor değilsiniz, sizler sağlık kuruluşu değilsiniz. Doktor gibi hareket edemez, sağlık kuruluşu gibi konuşamaz, sağlık kuruluşu gibi fatura kesemezsiniz. Burada gerçek olan tek gerçek sağlık hizmeti ve sağlık hizmetinin uluslararası hukukta, malpraktiste, mesleki sorumlulukta farklı farklı sorumlulukları ve farklı farklı anlayışları var. Buna hakim olmadığınız yerde bir, kimlik ihlaline geçip sağlık kuruluşu gibi konuşmamanız gerekiyor. İki, sonuç itibariyle doktorların mesleki tecrübesi, eğitimleri ve entelektüel birikimlerini sizin için üretmediklerini, bundan sizin de pay almanız gerektiğini ama onlara gerekli saygıyı, gerekli kurumsal anlayışı göstermeniz gerektiğini unutmamalısınız ve çalışkan olmalısınız. Arkadaşlar, dünyada en çok Türk'ün olduğu ikinci coğrafyadayız. Almanya'dayız ama Almanya'da bile hala sağlık turizmiyle ilgili yeterli çalışmayı yürütememişiz. Bugün alt bayi toplantılarımızın 7.sini tamamladık ve yaklaşık 20 alt bayi daha oluşturduk. Yakında Düsseldorf ofisimizi de açmak için çalışmalara başlayacağız. Acentalar, sağlık kuruluşları, yapacak çok işimiz var. Lütfen çalışalım.